Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapacağız. Herkes Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Evet anneciğim, gördüğün gibi muhteşem. Bu sofra Ramazan aylarımızın, sofralarımızın vazgeçilmezi, baş tacı Ramazan pidesi yapacağız. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu efsane lezzeti hep birlikte yapalım ve malzemelerimize geçelim. Malzemelerimize geçiyoruz arkadaşlar. Göz kararı un ayarladık. Biz kalabalık olduğumuz için çok yaptık arkadaşlar. Böyle bir tutam, yani bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir paket mayamız ve bir tane yumurtamız. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün Ramazan'da çok iyi severek yediğimiz pide yapacağız elimizle. Evet, annem hemen hamurumuzu yoğurmaya başladı. Güzelce hamurumuzu yapsın. Ben de sizlere hamurumuzun son halini göstereyim. Arkadaşlar hamurumuz hazır, görüyorsunuz. Hemen bugün pide yapıyoruz. Hamurumuzun kıvamı nasıl anne?
Çabuk bir hamur olacak anneciğim. Katı bir hamur olmayacak ki pidelerimiz güzel pufutuk pufutuk olsun.
Hamurumuz şimdi arkadaş bir saat kadar dinlensin. Sonra bezelerimizi yaparken aşamasını göstereyim sizlere. Arkadaşlar pide hamurumuzu görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde geldi hamurumuz. Şimdi hemen leğenimizden boşaltalım. Annem bezelerimizi yaparken ben de sizlere göstereyim. Arkadaşlar pidelerimizin bezeleri hazır. Bu şekilde yaptık. altı tane pidemiz çıktı. Şimdi beş on dakika kadar dinlensin. Sonra pidelerimizi yapmaya başlayalım. Pidelerimizi yapmaya başlıyoruz. Gayet güzel olmuşlar. Görüyorsunuz. Evet, bu şekilde hemen tespimize.
Arkadaşlar unlu tarafını üstlerine getirelim ki pidelerimizin altı güzel çıksın. Bebeğim yumurta nerede anneciğim?
Tezgahtan ne almayı unutmuşum.
Hemen.
Malum orucuz anne. <laughs> Evet. Ramazan pidesiz olmaz. Asla. Elimizde yapalım. Evet. Bu şekilde güzelce bütün aşamalarını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet. İsteyen susamlı, isteyen susam çörek otu karışık üzerinde yağlayıp fırına verip pişirip afiyetle sıcacık taze taze yiyebilir. Annem yapsın, ben de size göstereyim. Evet arkadaşlar, pidelerimizi bu şekilde parmaklarımızın ucuyla kabarmaması için arkadaşlar bastırmamız gerekiyor. Evet.
İftar sofralarımızın baş tacı, vazgeçilmez lezzet arkadaşlar. Bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. Ramazan pidemiz böyle.
Evet, hazır arkadaşlar. Hepsini hazırlayalım. Susamlarını ekerken göstereyim. Pidelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine süsünü koymaya geldi. Çörek otu her derde deva. Ölümden başka her şeye çaresi var arkadaşlar. Bu yüzden bol bol serpiyoruz böyle. Şimdi sıra susamımızda.
Arkadaşlar pidelerimizin el mayaları da geldi. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi sizler de görüyorsunuz. Muhteşem bir pide. Şimdi fırına gitmeye hazır pidelerimiz inşallah güzel oldu.
Güzelce pişsin arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonraki aşamasını göstereyim size pişince. Arkadaşlar pidelerimiz pişiyor. Görüyorsunuz gayet güzel oldu. Enfes görünüyorlar. Pişsinler. Göstereyim sizlere. Arkadaşlar pidelerimiz pişti. üç tanesi hazır. iki tanesi koyduk. Gayet de güzel oldu.
Öbürleri de pişiyor anneciğim.
Evet arkadaşlar, ben hemen sizlere göstermek istedim. Sıcacık taptaze ekmeğimiz görüyorsunuz.
Pamuk gibi oldu arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aynen mis gibi de koktu. Biraz aşağıdan gösterirsin anne.
Evet.
<laughs> Evet.
Bakın arkadaşlar, demiştim çünkü size unlu tarafını üzerine getirirseniz altı bu kadar şeffaf ve temiz olur. Çok güzel oldu bugünkü pidelerimiz. Muhteşem oldu.
Evet arkadaşlar, yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.
Yumuşacık.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.